Tamam. Bugün kırk beş yüz f dört lensimizi inceliyoruz. Kutu içeriğine bakıyoruz. Bir adet lens kılıfı, garanti belgemiz ve kullanma kılavuzumuz. Lensimizin parasoleyi ve lensimizin kendisi.
Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir G F lens incelemesi yapacağız sizlerle birlikte. Bu lens nedir acaba?
Bu lens kırk beş yüz f dört lensimiz.
Güzel. Yani genelde bizim yine merak ettiğimiz lenslerden biriydi bu, değil mi?
Evet evet açı itibariyle çok güzel bir açısı var.
Yani biraz daha böyle toleranslı ve rahat kullanabileceğiniz bir açı. Epey de uzun bir aralık var. Lensin full frame karşılığı nedir?
Full frame karşılığı otuz altı yetmiş dokuz milimetreye geliyor.
Hı, güzel aslında.
Aslında güzel bir açı, yani şöyle bir açı, full frame'de çok kullanılan yirmi dört yetmişe yakın bir açı.
Hı hı hı. Peki neden bu açıyı mesela tercih edebiliriz?
Neden bu açıyı? Şöyle, e, bu aralıkları normalde prime kullanmayı seviyorsunuz ama sürekli lens değiştirmek istemiyorsunuz.
Hı hı.
O zaman kullanabilirsiniz. Yani örneğin moda çekenler çok fazla kullanıyor bu lensi.
Hı hı.
Çünkü otuz beş var, yetmiş var, elli var içinde.
Hı hı hı.
Yani en çok kullanılan üç açı var içinde.
Evet.
O bakımdan çok avantajlı oluyor.
Süper. Peki full frame karşılığından bahsettik. Diyaframımız ne bu lenste?
Diyaframımız f dört ile otuz iki arasında değişebiliyor.
Sabit f dört ama değil mi?
Sabit f dört.
Hani bu da yüz milimetrede bile f dört gibi güzel bir diyafram değeriyle aslında çalışıyorsunuz demek oluyor.
Evet, zaten orta format bir makine olduğu için f dörtte rahat alan derinliği alıyorsunuz zaten.
Evet. Yani o da zaten full frame kaça tekabül ediyor yaklaşık?
üç nokta ikiye denk geliyor.
Yani süper aslında yüz milimetrede üç nokta iki ya da işte kırk beş milimetrede epey keyifli açılar ve diyafram değerleri olacaktır.
Evet.
Lens çapı neydi?
Lens çapı seksen iki milimetre, bayağı büyük bir çapı var yine.
Büyük.
Boyutu ve açısı itibariyle normal bir şey seksen iki milimetre.
Aynen. Peki şeyden hazır boyutundan bahsediyorduk. Tam ebatları neydi?
Tam ebatları da şöyle, uzunluğu on beş santim, çapı da dokuz santim çapında.
Güzel. Ağırlık nedir?
Ağırlıkta tam bir kilo, yani bir kilo beş gram.
Aslında böyle kırk beş yüz gibi aralıklı bir lenste ve hani f dört sabite düşünürsek hani bin gram civarında olan bir ağırlık gayet aslında taşınabilir.
Tabii tabii.
Yani aslında hani zaten büyük bir sistem biliyorsunuz, orta format. Hani şöyle elinize aldığınız zaman sizi çok yoracak bir lens değil gövdeyle birlikte düşündüğünüz zaman.
Zaten az önce bahsettiğim yirmi dört yetmiş ağırlığına yakın yani.
Tabii tabii, aynen öyle.
Onu kullanıyormuş gibi hissediyorsun.
Ya bir de şey olayı da var. Hani birazdan bahsedeceğiz titreşim engellemeden de. Hani her zaman hafif olması da çok büyük avantaj değil bu gövdelerin, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Yani birazcık,
Ya tutuşu içinde bir rahatlatıyor aslında ağır ve büyük olması.
çünkü ağır olduğu zaman yer çekimini kullanıyorsunuz. Yer çekimiyle birlikte ne oluyor?
Aynen.
Biraz daha elinizde böyle sabit bir şekilde, stabil bir şekilde tutmanızın aslında faydasını göreceksiniz. O yönden avantajlı. Yani bu bin gram civarları çok dikkate alınacak şeyler değil, ağırlıklar değil.
Dış gövde yapısından bahsedelim.
Dış gövde yapısı yine her zamanki gibi metal.
Hı hı.
Bayonet kısmı da metal.
Evet, gösterelim şöyle hatta.
Su toz geçirmezlik özelliği var yine dış malzeme yapısının.
Hı hı. Kaç noktadan mühürlüydü bu?
O on bir noktadan mühürlü.
Her yerden mühürlemişler.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani herhangi bir yağmurda, karda, çamurda düşünmenize gerek yok yani makinama su girer mi vesaire.
Hı hı.
O konuda içiniz rahat olabilir.
Zaten hani V R olan bizim lensler hakikaten bu konuda malzeme kalitesi çok yüksek. Hani Kars gördü, Van gördü, hani bütün lenslerimizden bahsediyorum V R olanlardan.
Tabii tabii.
Bunların tamamı hani gerçekten böyle eksi otuzları, eksi yirmileri falan gördü ki normalde eksi on derece şeydir. Firma tarafından tavsiye edilen minimum ısı değeri. Ama hani pratikte baktığınızda şey yapıyor.
Daha soğuğunu da görüyor.
Görüyor, aynen öyle, o yönden epey avantajlı. Diyaframdan da bahsettik gerçi de diyafram yapraklarından biraz da bahsedelim.
Diyafram yaprakları, dokuz adet diyafram yaprağı var yine yuvarlatılmış dediğimiz diyafram yapraklarından.
Hı hı.
Yani daha yuvarlak ve yumuşak bir bokeh almamızı sağlıyor.
Evet, kremalı bokeh istiyorsanız yuvarlanmış diyafram yapraklarını tercih etmeniz her zaman avantajınıza. Bir de Oğuz'un dediği gibi hani biraz da böyle moda, portre falan çalışıyorsanız değil mi?
Evet.
O yönden bokeh karakteristiğinin sonuçları çok güzel oluyor. Çünkü biraz böyle arka taraf rahatsız ettiği zaman çok keskin bokehler olduğunda konuyla ilişkisini kaybediyor. Ve değil mi? Hani biraz böyle nasıl diyeyim, bakılması daha naif, daha tatlı bir görüntü elde etmiş olmuyorsunuz.
Evet.
Çok keskin bokehlerde.
Şey biraz gözü yorabiliyor.
Heh, aynen evet, gözü yorabilir. Yani ben bu yuvarlatılmış olan diyafram yapraklarını seviyorum. Siz de sevin.
Evet. Yine lensimizin üstünde diyafram halkası var.
Evet. Peki ondan biraz bahsedelim.
Her zaman olduğu gibi.
Yani şimdi normalde zaten dört ile otuz iki arasında gidip gelebiliyoruz.
Evet.
Ee, orada yalnız şey var. Hani önceki şeylerde de bahsetmiştik. Buna da bahsedelim. Bir turuncu A'mız, bir C'miz var. Turuncu A neydi?
Evet. Turuncu otomatik demek.
Yani Fuji kullanıcılarının zaten artık ezberlediği şey. Turuncu A nerede görüyorsunuz otomatik? C neydi peki?
C de komut tuşu.
Hı.
O da işte D S L R'dan alışkanlığı olanlar için makinenin önündeki ve arkasındaki çarkı atayabiliyorsunuz diyaframa.
Evet. Yani şöyle bir şey var. Aynı zamanda C konumunu aldığınız zaman ya da A konumunu aldığınız zaman diyafram halkası kilitleniyor.
Evet.
Şurada bir minik tuş var, göreceksiniz detayında da zaten. O tuşa bastığınız zaman ya da switch'e bastığınız zaman bu sefer tamamen manuel kısma getirebiliyorsunuz. Hatta A ve C arasında da gidip gelme yapmıyor. Bunun en büyük avantajı ne? Siz çalışırken değil mi? Yanlışlıkla diyaframı değiştirmenizin önüne geçiyor.
Aynen öyle. Ya da çantaya koyup çıkarırken yanlışlıkla değişmesini engelliyor.
Hani evet. Ha şöyle bir şey var ya arkadaş, görmüyor musun hani ekrandan diyebilirsiniz ama hani böyle A S'te A S'te çektiğiniz bir işte tabii ki takip edersiniz.
He.
Lakin şey yapıyorsa evet.
Yoğun bir sette vesaire o unutulabiliyor.
Yani tabii ki kırk beş yüz aralığındaki bir lens için Fujifilm neyi unutmamış, neyi es geçmemiş?
O I S'i.
O I S'i. Kaç stop O I S?
altı stop bir O I S var.
Peki sen bu lensi sahada da denedin epey.
Evet.
Hani birazdan zaten detaylarına girersin ama O I S sence nasıl çalışıyor?
O I S şöyle, normalde herkes şey ister işte body'de de O I S olsun, lenste de O I S olsun falan.
Hı?
Ama bundaki O I S çok başarılı çalışıyor. Yani ben makinede neden O I S yok demedim hiçbir zaman ve düşük ışıkta bile çok rahat bir şekilde kullanabildim.
Süper. Tabii bunun üzerine bir de G F X yüz gibi bir gövde gelirse.
Tabii o zaman tadından yenmez.
Peki mercek dizilimimiz nasıl bu lenste?
Ee, on altı eleman on iki grup var.
Hı hı.
Burada üç asferik E'miz var.
Hı hı.
üç asferiğin yanına bir E D ve bir de süper E D var.
Aynen öyle. Yani yine Fujifilm sizi düşünmüş ve E D'leri ve aynı zamanda da asferikleri yapıştırmış. Peki hani neden asferik eleman kullanılıyor lenste?
Neden asferik eleman? Bu en açık diyafram kullanıldığında genelde bir bozulmalar olur.
Hı hı. Hı hı.
Onu engelliyor hem de keskinliğimize artı bir etkisi oluyor.
Aynen. Bir de galiba hafiflik açısından da avantajı var değil mi?
Evet, daha hafif objektifler.
E D eleman ne için kullanılıyordu?
E D elemanda daha çok renk sapmalarında vesaire engellemek için kullanılıyor.
Hı hı.
İşte Süper E D de var. Süper E D de onun geçirgenliği biraz daha arttırılmış olanları, daha gelişmiş versiyonu gibi.
Yani aslında hep önceden de söylediğimiz gibi hani lens alırken aralık falan önemlidir elbette. Ee, işte diyaframı çok iyidir falan diye hep, hep böyle şey olur. Ya işte diyaframı f ikidir bilmem nedir ama lensin birazcık iç dünyasına bakmaları lazım değil mi?
Evet, evet.
Yani o size vaat edilen kağıt üzerinde okeydir de bir lens ararken veya tercihlerinizi sıralarken içindeki elemanların ne olduğuna da bakmanız gerekiyor. Yani madem detaycısınız, kaç tane E D koymuş, kaç tane asferik koymuş buna bakın ki siz daha kesin bir sonuca ulaşabilin.
Evet.
Bence önemli bu. Peki yani bu lens tabii gerçekten birazcık böyle şey, nasıl derler, keyifli bir lens. Bunun böyle olmasının bazı nedenleri var. En başta otofokus sisteminden bahsedelim.
Evet. Otofokus sistemi yine lineer motor kullanılıyor.
Hmm.
Çok başarılı bir şekilde çalışıyor.
Neydi bu lineer motor?
Lineer motor şöyle bir A F motoru. Siz bir A F yaptığınızda örneğin başka bir A F noktasına geçeceksiniz. Makine tekrardan bütün alanı aramıyor da direkt oradan bir sonraki noktaya geçiyor. Yani bu sizin zamanınızı aslında arttı, kısaltmış oluyor. Yani A F, A F zamanını kısaltmış oluyor.
Hmm.
Size bir hız kazandırıyor.
Aynı zamanda titreşimi azaltıyor.
Titreşimi azaltıyor, size bir hız kazandırıyor.
Evet, çünkü lineer motor neydi? Manyetik bir sistem.
Evet.
Manyetik olduğu için bir D C motor ya da benzeri sisteme nazaran daha yumuşak çalışıyor. Lineer motor tabii manyetik bir sistem arkadaşlar. Manyetik olduğu için şöyle bir makineye şey salladığınız zaman, lens salladığınız zaman hafif, çok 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 hafif bir tıkırtı duyabiliyorsunuz bazı lenslerde. Yine lineer motora sahip lenslerde. Lakin bunda şöyle bir avantaj var. Makineyi kapatsanız da lineer motorlara elektrik gitmediği zaman boşta kaldığından kaynaklanan sesi engellemek için bir kilitleme sistemi yapmışlar. O yüzden bu L M motoru kullanan lenste herhangi bir tıkırtı gelmiyor salladığınızda. Bu lensin üzerinde bazı rakamlar ve bazı harfler var. Mesela şöyle koyduk önümüze. Başlayalım.
Hatta size doğru çevirelim. Biz biliyoruz zaten onu. Şimdi R var.
Hı hı.
R bizim lensimizin üstünde bir diyafram halkası olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
L M lineer motor kullandığını gösteriyor.
Tamam.
O I S var. Optic Image Stabilizer diye geçiyor. Yani görüntü sabitleme.
Tamam. Okey.
Bir de V R dediğimiz yani Weather Resistant, suya, toza ve hava koşullarına karşı dayanıklılık demek oluyor.
Dayanıklı. Bir de ne vardı? Boş kümemiz vardı.
Boş kümemiz vardı yine her zaman bahsettiğimiz gibi.
<laughs>
Bu da bizim filtre çapımız.
Peki bu arada hani şeyden de bahsettik. Yine her videoda olduğu gibi bundan da bahsedelim. Filtre çapından bahsetmişken. Hani arkadaşlar genel itibariyle bu tarz lenslere belirli bir harcama yapılıyor, ediliyor.
Bizim her zaman tavsiyemiz şu, mutlaka bir filtre alın. Yani boşuna yazmıyoruz orada filtre çapını. Alın filtre ki lensinizi en başta çarpmalara karşı koruyun. Çünkü lensin ön grubu herhangi bir şekilde dışarıdan gelecek çarpma etkisinde zarar görebilir. E, doğal olarak hani filtre varsa filtreyi çöpe atıp yenisini almak daha kolayken, değil mi?
Evet.
Hani lenslerini tehlikeye atmasınlar. Bizim en çok tavsiye ettiğimiz aksesuarlardan biri ki aslında hani tam aksesuar da değil. Yani zevke kalacak bir şey değil bana kalırsa.
Değil. Değil.
Bir filtre almakta fayda var.
Şöyle bir şey de var. Şimdi filtreyi görüntüye etki ediyor diye istemeyenler var ama şöyle bir şey de var, işte kaliteli filtre alırsanız herhangi bir kayıp yaşamazsınız.
Hı hı.
Örneğin bizim lenslerle uyumlu olan işte Fujinon markasının ürettiği U V filtre var.
Hı hı. Hı hı.
Onda herhangi bir görüntü kaybı olmuyor ki, zaten içinde kullanılan merceklerden yapılmış bir filtre.
Evet, aynısı zaten nereden bakılırsa.
Aynısı.
Yani o yüzden ona dikkat edin. Dediğimiz gibi filtre her zaman için lensten daha görece ucuz bir ekipman olduğu için tavsiye ederiz. Ha bir de mesela Oğuz şöyle bir şey var. Genelde kullanıcıları çok merak ediyor. Çünkü ilk bu lensler çıktığı zaman ya da ilk G F X çıktığı zaman elli megapikselle çıktı.
Evet.
Doğal olarak lensler de şimdi peşi sıra çıkıyor. Önceden çıkanlar da var. Sonra bizim G F X yüz çıktı.
Evet.
Peki ben bu lensi G F X yüzde kullanabiliyor muyum yoksa patates mi oluyorum?
Kullanabiliyorsunuz. Yine aynı bayonete sahip.
Hı hı.
Ve şöyle bir sıkıntı oluyor normalde yüksek megapikselli makinelerde. Lensten giren ışık megapiksel yoğunluğundan dolayı doyurmayabiliyordu.
Hı hı, evet.
Bunda öyle bir şey yok. Fujinon yaparken aslında en başından itibaren yüz megapikseli çok rahat doyurabilecek bir şekilde yapmış.
Hı hı.
O konuda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor.
Hı hı. Evet, yani bizim bütün çıkmış olan G F X gövdelerde ellilikler ve yüzde olmak üzere bu lensleri problemsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi genel olarak temel e, özelliklerden bahsettik. Biraz da sahayla alakalı konuşalım.
Evet.
E, dediğimiz gibi sen aldın bu lensi, bir süre kullandın.
Evet.
Güzel de fotoğraflar çekmişsin. Eline sağlık. Peki neden bu lensi almalıyız? Bize ne katacak?
Neden bu lensi almayız? Bir kere hız katacak.
Hı hı.
Yani şöyle, ben örneğin ben portre çektim dışarıda ki ben normalde prime seven birisiyim. Yani otuz beş, elli, seksen beş gibi açıları kullanıyorum normalde.
Hı hı. Ya da ona yakın gelen.
Yakın, yakın.
Hı hı.
İşte orada normalde sürekli işte çantadan lens çıkar, değiştir vesaire, onu engelliyor. Çok hızlanmamı sağladı. Yani sürekli işte bir geniş açıyı aldım, bir dar açıyı aldım, o şekilde çektim.
Hı hı.
Yeri geldi boydan çektim, yeri geldi portre çektim gibisinden bir avantajı oldu.
Hı. Peki bir şey soracağım. Ee, minimum netleme mesafesi neydi bu arada bunun?
Minimum netleme mesafesi altmış beş santim.
E, fena değil.
Fena değil, güzel bir açı.
Hı hı.
Yani çok rahat bir şekilde bir yakın plan alabiliyorsunuz.
Hı hı, güzel. Tamam, şahane. Peki bunun dışında mesela manzara çekebilir miyim sence?
Bunun dışında ne gibi artısı var dersiniz? Manzara çekebiliriz. Çok rahat çekebiliriz. Aslında açısı çok uygun.
Hı hı.
Yani yeri geldiğinde işte bir detay almak istediğinizde manzaradan ufak bir kısım almak istediğinizde hafif zoom yaparsınız.
Hı hı.
Onun yanında işte otuz altı milimetre gibi bir geniş açısı var. O da gayet yeterli olur.
Güzel.
Peki şimdi ekstra bir aksesuar yok ama şeyden bahsedeyim. Genelde şöyle bir şey vardır. Çıkarılan lensler, hani prime'lar ya da aralıklı lensler, hani elbette şahsına münhasır lensler ama mesela bu lensin bir öncülü var. O hangi lensti?
Evet. O da otuz iki altmış dört dediğimiz, yani bu aslında tamamlayıcı lensler.
Hı hı.
Yani otuz iki altmış dördün açısı farklı, kırk beş yüzün açısı farklı.
Hı hı.
Bu ikisi birbirini tamamlıyor bir çekimde.
Evet. Yani mesela kullanıcılar şunu sorabilir, hani kırk beş milimetreden başlıyor bu. E zaten Fuji'de G F X sistemlerde bunun öncülü de var. Yani bunu da dipnot olarak belirtelim.
Evet.
Öyle bir şey aldığınız zaman setin aslında büyük bir çoğunu tamamlamış, parkınızı doldurmuş oluyorsunuz.
Tabii yani otuz iki altmış dördünüz varsa yanına bir de kırk beş yüz alırsanız neredeyse bütün işinizi görebilirsiniz.
Evet ve çok keyifli olur çünkü hani her iki lens de çok başarılı. Bu yönden avantajlı olacaktır. Vallahi senin fotoğraflar için eline sağlık diyelim.
Evet. Ne demek.
Çünkü gerçekten ben önceden gördüğüm için fotoğrafları biliyorum. Siz de birazdan araları serpiştirilmiş olarak göreceksiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.